<laughs> Beyler çarpacağız.
<laughs>
Alo. Alo.
Oh
Wow, wow, bayağı yakındı.
Oh.
Kanka bu silaha bak silah.
Oğlum.
Rengo gireceğim şimdi yemin ediyorum.
Oh.
Adam uçtu.
Neyle vurdun, roket mi?
Nasıl ölmez?
Oh.
Oh.
Oo.
Diğerleri geliyor.
Parçalıyorsun.
Oh. Bir bakalım neyi var yukarıdakinin. He. Manyak.
Wow bro. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda yeni gelen S M G'yi denedim. İstatistiksel olarak headshot vurduğunuz takdirde full armorlu rakibi dört mermiyle öldürebiliyorsunuz. Yani armorsuz adama basitçe iki mermi atıyorsunuz. Silahta şu an movement glitch'i var. Bazen A D S açamıyorsun, ateş edemiyorsun. Lethal yani bıçak, bomba, C dört kullandığında tactical sprint'e girmiyor ama bunu birkaç güne fixlerler diye tahmin ediyorum. Hasarı ve movement'ı rakiplerine göre çok çok iyi. Eğer hala denemediyseniz kesinlikle de-, denemenizi öneriyorum. Birkaç gün boyunca çeşitli eklentileriyle denedim Blixen'i. En uygun bulduğum loadout ekranda gördüğünüz loadout. Gameplay'de olan ile aynı değil, haberiniz olsun. Lafı daha fazla uzatmadan sizi video ile baş başa bırakayım. Eğer videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Ben direkt cash drop'a düştüm bu arada.
Silah alıp geleceğim. Geliyor.
Aa, yok.
Spider plate var. Kaç tane var? Bir tane daha.
Bir.
Peki ilk açtığım kutunun kırmızı olup High Alert ve Restock atması.
Hmm. Oyun seni seviyor ya.
Tabi. Bayılıyor bana ya.
Evet.
Head for the safe zone.
Kardeşim ne yapıyorsunuz lan?
Hostile patrol.
Oh my god.
Allied U A V overhead.
Öldüm.
Dırıt
Ay ucundan döndüm.
Them down.
dırıt. Helalsin ya.
Marking new safe zone.
Ah be fındık kardeşim.
Yere atmış mı köpek?
Enemy soldiers nearby.
Our team's in the safe zone.
Objective is to eliminate the bounty target.
Someone's been through here.
Keep your senses sharp. An enemy team is tracking your location. Enemy soldier nearby.
bin dört yüz elli üç yol met.
Enemy U A V active. Bounty targets down.
Bu Zondiga geldi, ne demek o?
Çocuğu.
<laughs> Eyvallah kral.
Ben büyük bir fındığa öldüm ya.
Abi ben adamların ikisi de Ghost olmasını geçtim. İkisi de Jokolik oynuyor kanka yani.
Hmm.
Öyle bir tipler. Bir G M ineceğim ben. Bir enim var, direkt oynarım.
Enemy U A V. Enemy U A V active. Objective is to eliminate the bounty target.
He.
Nice.
Target is down.
Bak bak bunlar onlar galiba.
yüzde yüz paraşütçü. Nak içeride o.
Bir can. Benim on altı falan. Aa, bunlar bunlar galoj işte. Bunlar bunlar öldüm ben.
Al.
Biri down. Onun teammate'i down, selfie olabilir. Dışarıda down'dı. Selfie'di. Rez alıyor yukarıda diğeri de. Bir tane daha var selfie'den. Nice.
Lavuk da pompalıyla geliyor.
Nereden bakayım?
Dur abim ekran mı açılmış?
Bu hile.
Requesting recon on my position.
Değildir ya.
Fikri yok moruk adamın, evet.
Hile mi?
Yok yok, fikri yok. Yo, bu ne?
If they kill you, it's over.
O ne kardeşim?
Aldı hayatım paraşütteyken.
Hı?
Paraşütlerken aldı hayatımı çocuk.
Enemy U A V.
Hile yani.
Çok iyi herhalde, bilmiyorum. Yok yok, çok iyi sadece.
Lan hile mi?
Area recon coming up.
Yok lan değil, bayağı çok iyi çocuk. Eğimi ama FIFA kill gibi eğimi var kardeşim. Yo yo, bu çocuk net hile kanka. <laughs> Net hile hem de.
Victory rests on your shoulders. Finish the mission.
Allah'ın leşi ne yapıyorsun? Ulan vur- vurduk ya bu lavuğu biz. Vurmadık mı?
Beni vuranı vurduğun olan. Konuşmaya bak, beni vuranı vurdun olan. Çocuğun aim'i pure kanka. Çocuğun God aim'i var. Yani havada çakılırken mermi istemiyor. Oradan oradan hiçbir şekilde mermi istemiyor çocuk. God aim. FIFA kill ya çocuk.
Bir tık incinmişsin ha. <clears throat>
Hayatımı aldı ya çocuk.
Anlarız şimdi. Bir ateş etsin.
Bir kere balon basarken ha- hayatımı aldı, bir can bıraktı. Kafasına indim sonra vurdu. Sonra sen rezidin çakılırken vurdu. Sonra bir daha rezidin. Bunlar gidiyordu. Arkaya indim. Tekrar döndü, bir daha vurdu kardeşim beni.
on kill'den beşi sensin yani.
Üçü. <laughs>
Kenardan rozlar çıkmasaydı almıştım bu çocuğun ha- hayatını ya.
Ben telefonun konuşuyorum. Seni shotguncı mı vurdu yanındaki?
Evet.
Puf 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 sesler geliyordu sol kulağımdan.
Evet, beni tribe soktun hile diye. Anlayacağız şimdi de. Kardeş kral.
Aa, gördün mü?
Alo. Alo.
Sağda yok kimse. <laughs> Sağda kimse yoktu bak. Lul.
Kanka net çocuk aim yok bu arada. Net çocuk aim yok.
He.
Ben emindim çünkü yani hani öyle bir öyle bir çünkü aim yok.
Kroni olabilir ya.
Hani FIFA'daki aim böyle değil, anladın mı?
Kroni olabilir.
Direkt attığı an mermiyi kilitleniyor farkındaysan kafaya.
Kronos kardeşim, alıyorsun kendine bir tane. Vuruyorsun. Bak.
Bak bak bak.
Normalde o az önce sıktığı yerde aim assist alması imkansız.
Evet evet. Bir öncekinde de aynı şekilde çalıyı taradı. Çalıya kilitlendi çocuk.
Evet.
Koydum reportu ben buna. Belliydi abi çünkü. Aynen kardeşim.
Recoil yok. Tam silahta silahta zaten recoil yok da.
FIFA kill ya. Fena sikerimi vurmuş. Recoil'lik bir şey yok ki. Çalıyı malıyı tarıyor çocuk. Ama fena sikerimi vurması hoş olmadı.